All right, we are uh, leaving the flatlands.
Görmüş olduğunuz bu arkadaşın ismi Aaron. Kendisi süzme gerizekalı ve gelecek birkaç günde hayatının en kötü anlarını yaşayacak. İnternette günlük bin dolarlık bir video çekimi işi buldu. Şimdi şöyle bir düşününce günlük bin dolar iyi para tabii ama bizim arkadaş Aaron bazı ciddi red flagları görmezden gelmeyi tercih ediyor. Birincisi, iş ilanda yalnızca video çekimi olarak geçiyor. Fazlasıyla genel geçer türden bir açıklama. İki, internete ilanı koyan adam dik bir araba yolundaki fazlasıyla tenha bir yerde yaşıyor. üç. Adam her kimse ucubenin teki falan olmalı çünkü neden video çekimi için günde bin dolar verirsin ki? Dördüncüsü ise karakterimiz internete ilanı koyan kişinin kim olduğunu bilmiyor. İsmini bile. Sadece ya bana masaj yapmak isteyen bir milf ise diye dalga geçiyor. Bir de şöyle düşünelim. Ya eğer seni sikip kayıt etmeyi planlayan yaşlı bir herif ise, bilemiyorum, en kötü senaryo olarak bunu düşündüm. İşte Aaron evin oraya falan geliyor, bir balta görüyor, kapıyı tıklatıyor, kimse açmıyor, arabasına geri biniyor. Ve nihayet burada da creepy'miz Joseph ile tanışıyoruz.
Hi.
Joseph karakterimize değişik ve rahatsız edici bir his uyandırıyor. Sarılmak istiyor, garip yorumlarda falan bulunuyor.
You have a really nice, kind face.
What?
Joseph buranın ailesinin tatil yeri olduğunu, beyninde tümör olduğunu ve yaşamak için sadece birkaç ayının kaldığını söylüyor. Ve doğmamış oğlu için günlük video çekmek istediğini de söylüyor. Şahsen ben olsam hamile eşinin nerede ve neden kendisiyle beraber olmadığını merak ederdim. Ama Aaron'ın paraya ihtiyacı olduğundan sorgulamıyor ve Joseph'in manyağın teki olduğu anlaşılmaya başlıyor. Aaron'a tuvalete gelmesini söyleyip kıyafetlerini çıkarmaya başlıyor. Kendisini küvette çekmesini söylüyor ve bilin bakalım ne oluyor? Çekiyor. Bildiğin çekiyor lan. Joseph de görünmez bir bebekle banyo yapıyormuş gibi davranmaya başlıyor.
Ooh, this one actually smells pretty good.
Bunun babanız olduğunu düşünsenize. Ben olsam parayı siktir edip kaçardım amına koyayım. Daha sonra karakterimiz giysi dolabını ve içindeki garip görünümlü kurt maskesini buluyor. Joseph maskenin isminin Peach Fuzz olduğunu ve babasının o veletken bunu takıp dostça davranan bir kurt rolüne girdiğini söylüyor.
I might look like I eat you up.
Aaron artık gitmeli ama yapmıyor ve film devam ediyor. Joseph vücut iyileştirme suyunu bulmak için Aaron ile yola koyuluyor. Artık her ne sikimden bahsediyorsa amına koyayım. Trollük yapıp garip davranmaya başlıyor. Oradan buradan çıkıp Aaron'ı korkutuyor ve şu sikim sonik soruyu soruyor.
When you saw that axe up front of the house, was there a small part of you that thought I might kill you with it?
Ve bir kayanın üzerine kalp içinde C artı A yazıyor. Ayrıca arabaya nasıl geri döneceklerini bilmediğini ama yakınlarda güzel bir pankek restoranı bildiğini söylüyor. Ama restorana vardıklarında menüyü bile bilmiyor. Sanki daha önce hiç buraya gelmemiş gibi. Elbette Joseph'in davranışları yüzünden tüm bunlar sizi garip hissettiriyor. Gerçek amacının ne olduğunu merak ediyorsunuz. Ve film ilerledikçe bu huzursuzluk hissi daha da kabarıyor. Joseph daha sonra Aaron'ın evine geldiğinde çektiği fotoğrafları gösteriyor. Güya bunu tanışmadan önce daha iyi tanıyabilmek için yapmış. Tam bu noktada aha bu görmüş olduğunuz darlama durumunun ne kadar boktan olduğunu fark ediyor.
Ancak gitmek için yeterince çaba sarf etmiyor ve Joseph'in evinde kendisiyle bir kadeh viski içmesine ikna etmeye müsaade ediyor. Adamımızın parasını önceden aldığını da belirtelim bu arada. İkisi biraz içiyor ve Aaron yine gitmek istediğinde Joseph oturup kamerayı kapatmasını ve garip kurt maskesi Peach Fuzz hakkındaki gerçeği söyleyeceğini belirtiyor. Ve yalan söylemeyeyim, bu kısım biraz mide bulandırıcı arkadaşlar. Bir gün Joseph evindeki internetin yavaşladığını fark ediyor. O yüzden kendisinin ve eşinin bilgisayarındaki arama geçmişini temizlemeye karar veriyor. Bunu yapmaya kalkıştığında karşısına hayvan pornosu çıkıyor ve bunu eşinin arattığını tahmin ediyor. Kendisiyle bu konuyu konuşunca eşi reddediyor. Sonra eşine kendisiyle beraber bu kulübede kalmaya ikna edip işten aradıkları yalanını uyduruyor. Dışarı çıkıp kurt maskesini alıp takıyor. Pencereyi kırıp eve giriyor. Eşini bağlıyor. Ve şey yaptıklarını söylüyor.
Ravenous, animalistic, sexual intercourse.
Ve eşinin ciddi ciddi eğlendiğini söylüyor. Onu mutlu olarak görmese bile. Sonraki gün işten gelmiş gibi yaptığında ona gecesinin nasıl geçtiğini soruyor. İyi olduğunu söylüyor. İmalı bir gülümsemeyle. İşin en kötü yanı bu olaydan haftalar sonra internet tekrar hızlanmaya başlıyor. Niye bu hikayeyi anlattıysa artık. Bakın bu herif karısına tecavüz etti. Ancak kadın eğlendi. Çünkü niyeyse hayvanlara karşı yoğun cinsel arzusu var. Kurt maskeli bir ucubeye bile. İşin daha ilginç boyutu kadın bundan zevk de aldı. İşte bu Creep filminin ilk yarısı. Ve söylemeliyim ki iyi bir found footage korku filminde olması gereken her şey bu filmde var. Filmin tarzı hikayedeki olayları gerçekçi kılıyor ve olayları yaşayan kişinin yerine kendinizi koyup korkuyu deneyimler gibi hissediyorsunuz. Bu tarz filmler iyi yapıldığında hoş bir etki bırakıyor. Aaron'ın iyice götü tutuşuyor ve hızlıca gitmeye çalışıyor. Ama anahtarlarını bulamıyor ki muhtemelen Joseph çaldı. O yüzden gece Joseph'te kalmayı kabul ediyor. İki bardak şat doldurmaya gittiğinde Joseph'inkine uyku ilacı koyuyor. Neden mi yanında uyku ilacı var? Açıkçası ben de bilmiyorum. Ancak bu her nasılsa Joseph'i uyutuyor ve aletini okşayıp Peach Fuzz diye mırıldanmaya başlıyor. Aaron anahtarlarını arıyor ancak Joseph'in telefonu çalıyor. Ve nedense sessize almak ya da kapatmak yerine lavaboya girip telefonu cevaplıyor. Arayanın Joseph'in eşi Angela olduğunu sanıyor ama Angela eşi değil kardeşi olduğunu söylüyor. Joseph'in bazı problemleri olduğunu ve Aaron'a hemen orayı terk etmesini söylüyor. Anahtarı olsa da olmasa da. Yani Joseph eşi, çocuğu ve muhtemelen de kanseri hakkında yalan söyledi. Aaron oturma odasına gidiyor ve bir bakıyor ki Joseph gitmiş. O yüzden etrafı arıyor. Şundan da hızlıca bahsetmek istiyorum ki film türü nedeniyle ilk bakış açısı olduğundan bu ve diğer sahnelerdeki gerilim oldukça yüksek. Çünkü korkunç bir şey gelebileceğini biliyorsunuz ancak alan görüşünüz sınırlı. Bu da klostrofobi hissini uyandırıyor. Yani evet, bu beni biraz korkuttu. Joseph aniden beliriyor ve ölmek istemediğini falan zırvalıyor. Nedendir bilinmez ancak Aaron Joseph'e kendisiyle ilgili gerçeği bildiğini söylüyor. Bu da Joseph'in sinirlenip çıldırmasına yol açıyor. Aaron aşağı inip Joseph'i Peach Fuzz maskesiyle ayakta kapıyı korur şekilde buluyor. Kanka ne yapıyorsun amına koyayım? Aaron gitmek istediğinde kafasını hayır anlamında sallıyor, hırlıyor ve vücudunu seksi bir şekilde hareket ettirmeye başlıyor.
Stop. Stop it.
Stop it!
Aaron tüm gücüyle Joseph'e atlıyor ve kamera kapanıyor. Bu şekilde kaçmayı başarıyor. Tahminimce Joseph pek direnmedi. Daha sonra Aaron, Joseph'in evine gönderdiği, Joseph'in bir tepede çöp torbalarını sürüklediği bir video izliyor. Yani Joseph Aaron'ın nerede yaşadığını biliyor. Nereden biliyorsa artık. Ama Aaron polisi aramamaya ve bunlar olmamış gibi davranmaya karar veriyor.
Stupid.
Joseph de taşak geçmeye devam ediyor. Kendisinin ve Aaron'ın olduğu bir kolye gönderiyor. Aaron da artık nihayet polisi aramaya karar veriyor. Ama Joseph hakkında hiçbir şey bilmediğinden ki buna tam ismi de dahil hiçbir şey yapamıyorlar. Başka gece evinde garip bir ses duyuyor ve araştırmaya gidiyor.
Is anybody here?
Oğlum cidden birinin çıkıp evet buradayım demesini falan mı bekliyorsun? Sonra da Joseph'in kapıda öcü gibi dikildiğini görüyoruz. Ama Aaron göremeden kaçıyor. Aaron dışarı çıkıp etrafı arıyor ama sadece rakunlar tarafından yere devrildiğini düşündüğü bir çöp bidonu buluyor. Aynı gece Joseph eve girip Aaron'ı çekmeye başlıyor. Adam leş gibi yatağına işemiş bir de anasını satayım. Ve Aaron'ın saçından bir tutam kesip alıyor. Sabah Aaron yatağında Joseph tarafından bırakılmış bir video daha buluyor. Özür dileyip halka açık bir gölde buluşmak istediğini, böylece bu mevzuyu kapatabileceklerini söylüyor. Bu mal da kabul ediyor tabi. Göle gidiyor ve her ihtimale karşı kamerasını arabada açık bırakıyor. Ve mal oğlu mal banka oturup gölü izlemeye karar veriyor. Joseph arkadan geliyor, Peach Fuzz maskesini takıyor ve baltayla Aaron'ı öldürüyor. Sonra da Aaron'ın kamerasından kendini izleyen Joseph'i görüyoruz. O bile Aaron'ın ne kadar salak olduğunu kabul ediyor.
Why didn't you at least look behind you?
Telefonda internetteki ilana cevap veren bir video fotoğrafçısı ile konuşurken Aaron'ın ölüm D V D'sini diğer kurbanlarınkinin yanına koyuyor. Bundan sonra ise Joseph yerine Bill ismiyle işine devam edecek.